Cihan görüyor musun bu? Bölüm bölüm halinde. Bak şurası ayrı bir bölüm. Bak şu kısım ortadaki ayrı bir bölüm. Orada da ayrı bir bölüm var, görüyor musun?
En büyük monolit dediği odur bence.
Bak şurada hepsi ayrı ayrı bölümler.
Baba. Baba. En büyük monolit dediği odur bence. Bak. Vallahi. Kamera. Doğruyum ha.
Bana bak, fotoğrafını çekeyim. Bana bakın, fotoğrafınızı çekeyim. Şu an dünyanın sıfır noktasına geldiniz ha. Evet. Annengil de çıkıyor bak Sevde ile.